Selam arkadaşlar, şöyle bir tane oyun buldum. Bunu oynayacağız. Bir şeyler gösteriyor bize. Evet, şimdi başlıyoruz. Buradan zıplayacağız. Parkur yapıyoruz. Daha yeni yükledim arkadaşlar. Bu sırada da abone olup like atın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Güzel yorum atın. Çünkü sizi çok seviyoruz. Bunu bilin. Sizleri çok severiz. Bu video 4 dakikalık olacak. Bayağı bir uzun değil. 4 dakikadan 4 dakika falan. Reklam girdi. Çıkalım. Reklam girdi. Evet, geriden başlayalım. Şimdi bu videoyu 3 dakikalık yapıyorum. Yok ya, 4 dakikalık yapıyorum. İsterseniz 5, yorumlarınıza göre de 5 dakika yapabilirim. Yorumlarınıza göre 6 ya da 5 dakika yapabilirim. Tırmanalım. Şimdi şöyle tamam. Şuraya. Geriden reklam girdi arkadaşlar. Dur. Yapamadık arkadaşlar. Reklamı da atlattık. Gidiyoruz. 5 dakika bir tane video çekeceğim. Bu videoyu izlemeniz lazım. Çok güzel. Daha yeni yükledim. Ve daha sonra kardeşime de yükleteceğim. Geriden reklam, geriden reklam.
Her zaman reklam arkadaşlar. Bu reklamlardan nasıl kurtulabiliriz? Yorumlara yazın. YouTube Play'i mi yükleyeyim? Bu klasik YouTube'la hala devam mı edeyim? Belirleyin. Yerden reklam girdi arkadaşlar.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne gidin.
İzleyin çünkü
Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki
Esprimi çok güzel. Allah. Şimdi ne yapacağım ben? Seyirciler, üzgünüm.
Yemek Sepeti bilir.
Çok çok kısa içinde yapamadım. Bu videonun büyük bir çoğunluğu reklamlardan geçti. Bir dakika sonra yayını kapatıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi ben bunu almak istemiyorum. Geriden aldım. Bir de tuvaletler var. Skibidi tuvaletlerden bıktım ya. Kameraman adamları tutalım mı? Ama Skibidi tuvalet de güzel. Bak şu şeyde canlı yayını kapatıyorum ve oyun bitiyor. Ve oyun bitti. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Şimdi kapatacağım yayını. Hadi görüşürüz.